Sevgili yurttaşlarım, on dört Mayıs iki bin yirmi üç seçimlerinde maalesef e, hiçbir aday ilk turda gerekli olan yüzde elli artı bire ulaşamadı. Milletimize yeniden külfet, yeniden masraf, e, ikinci tur e, mecbur oldu ilgili yasa gereği. E, yirmi sekiz Mayıs'ta iki gün sonra Cumhurbaşkanlığı seçimi tekrarlanacak. İkinci tura gidiyoruz. İkinci tura giderken şahsım ve Şahlanış Partimizin tercihini, kararını değiştirmesi için hiçbir gerekçe yok. Çünkü Cumhur İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Sayın Recep Tayyip Erdoğan dışlayıcı e, ve hakir görücü üslubuna devam ediyor. Ve Sayın Kemal Kılıçdaroğlu ile ilgili yapılan montaj kasede montaj şu ya da bu. Kıvrak gençlerin zeka ürünü üzerinde tepinmenin alemi yok diyor. Aynı montaj size yapılsaydı Sayın Erdoğan aynı hoşgörüyü gösterecek miydiniz? Beğenirsiniz ya da beğenmezsiniz. Sayın Kılıçdaroğlu Türkiye'nin yeniden demokratikleşme noktasında önünü açacak, bir büyük liderlik yapacak sorumluluğu üzerine aldı. Biz bu tarihi sorumlulukta Sayın Kılıçdaroğlu'nu yalnız bırakmıyoruz. Türkiye'de siyasi kutuplaşma ve ayrışmanın derin yaralarını saracak olan ekip Sayın Kemal Kılıçdaroğlu ve onun etrafındaki e, farklı bileşenlerden oluşan Türkiye tablosudur. Türkiye'nin Türkiye'nin adeta on dört Mayıs'ta bir karpuz gibi ikiye yarıldığı, bir elma gibi ikiye yarıldığı, seçmenin kutuplaştığı bu tablodan kurtulması için bu ucube parti cumhurbaşkanı sisteminden de kurtulmamız gerekiyor. Bu köprüden önceki son çıkıştır. Aziz seçmenimiz, Türk ulusunun asil evlatları, lütfen yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi üç seçimlerinde oyunla oyunu boz. Git tercihini yansıt. sekiz milyon üç yüz elli bin kişi on dört Mayıs'ta sandığa gitmedi. Evet, çok büyük bir katılım oldu. yüzde seksen dokuz civarında bir katılım oldu. Ama yetmez. sekiz milyon üç yüz elli bin yurttaşım, lütfen sandığa git. Oyunu kullan. Kime istiyorsan ver. Geçersiz oy kullanan bir milyon otuz altı bin yurttaşım. Lütfen oyunu bu sefer tepkisel olarak yapma, bilinçli olarak kullan. Sinan Bey, Sinan Oğan Bey bütün bu söylediği sözlerden bir şekilde nasıl vazgeçtiyse ya da nasıl ikna olduysa Cumhur İttifakı'na geçti. Kutlu ve mübarek olsun. Sinan Bey'e oy veren iki milyon sekiz yüz otuz bin vatandaşım. Lütfen gereğini yap. Sinan Bey'e destek verdin, vaktini ayırdın, maddi ve manevi fedakarlık yaptın ama gördün Sinan Bey şimdi nerede? O zaman Sinan Bey'e oy veren iki milyon sekiz yüz otuz bin yurttaşım, gel bizimle beraber Sayın Kılıçdaroğlu'na oy ver, destek ver. Oyumuzla bu oyunu bozalım, bu kirli oyunu bozalım. Sayın Muharrem İnce, aday değilim dedin, son dakika çekildin. Seninle ilgili çok şey konuşurum ama yeri değil, zamanı da değil. Belki ileride konuşuruz.
iki yüz kırk bin kişi de Sayın Muharrem İnce'ye oy vermişti. Bunları da Millet İttifakı'nın adayı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na davet ediyorum. Kemal, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu büyük bir hoşgörüyle saatlerce gençlerle bir araya geldi. Ve her türlü soruya cevap verdi. Acaba Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın ruh ve sinir sistemi bunu kaldırabilir mi? Danışıklı övüş. Çıkıyor televizyon ekranlarına, özel ve devletin kanallarına gençler, selamünaleyküm Sayın Cumhurbaşkanım, biz sizi çok seviyoruz. İşte ben annemin karnındaydım siz ilk seçildiğinizde. İyi ki varsınız, Allah sizden razı olsun. Başımızın tacısınız. Bu mudur? Bu mudur? Bu ülke, bu ülke ileri demokrasiyi hak eden bir ülke. bin dokuz yüz kırk altı yılında çok partili demokratik hayata geçişle beraber ilk defa bu ülkede bu kadar manevi değerler, milli değerler bu kadar siyaset uğruna kullanıldı, istismar edildi. Ben bundan büyük utanç duyuyorum. Yapan ben olmasam da utanç duyuyorum. Şunu bir kez daha söylüyorum. Camiler, cami minberleri, cami kürsüleri, cami avluları siyasi çığırtkanlık, siyasi propaganda mekanları değil, iyiliğe, hayra, doğruya, güzelliğe çağıran ulvi makamlardır. Bunu da istismar ettiniz. Yazıklar olsun size. Cumhur İttifakı'nın bileşenleri, sevgili yurttaşlarım, sizler vatanseversiniz. Evet, siz terör örgütü seviciliği o tarafta, efendim işte batılı dış güçler burada denildiği için kaygıyla o tarafa sarılmak zorunda kalıyorsunuz. Biz size basiretsiz, vatan haini demiyoruz. Sizler de vatanseversiniz. Millet İttifakı'nın bileşenleri de sizin kardeşleriniz, siz de bizim kardeşlerimizsiniz. Ama artık görün, bu yasakları, yolsuzluğu, yoksulluğu görün. Bunun açıklaması olmaz. Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı dinlendirin. Dinlensin ki düşünsün ben ne yaptım, nerede hata yaptım. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin üst düzey şımarık yöneticilerini dinlendirmek için ve ülkenin nefes alması için bu son şanstır. Gelin bu şansı el ele, gönül gönüle değerlendirelim. Ben geçtiğimiz on dört Mayıs seçimlerinde yapmış olduğum iki videoda on dört Mayıs seçimlerinde on beş Temmuz ve benzeri bir takım kötü olaylar isteyenlerin olduğunu ama bunların sükût hayale uğrayacağını, hayal kırıklığına uğrayacağını söylemiştim. Gene aynı görüşteyim. yirmi sekiz Mayıs seçimlerinde kazanan muhalefet olsa da, iktidar olsa da bu millet birbirine düşmeyecek, bu oyuna, bu tuzağa düşmeyeceğiz. Siyasetin seviyesizleşen üslubuna, hakarete varan üslubuna son vermek için, birlik ve beraberlik için bu oyunu hep beraber bozalım. Esenlikler diliyorum. Şahsım ve Şahlanış Partisi olarak sizleri seviyorum, saygıyla, sevgiyle kucaklıyorum.